Günaydın, T R T Haber'e hoş geldiniz. Ramazan bayramınız kutlu olsun efendim. Ramazan bayramı yurtta ve tüm Müslüman aleminde coşkuyla kutlanıyor. Müslümanlar bayram namazını eda etmek için erken saatlerde yollara düştüler. Camileri tıka basa doldurdular. Biz de şimdi yurttan ve dünyadan çeşitli noktalardan hem bayram namazı hem de Ramazan bayramına dair muhabirlerimizin izlenimlerini aktaracağız sizlere. Ankara'dan, Diyarbakır'dan, Kudüs'ten, İstanbul'dan, Ayasofya'dan tabii ki Bursa ve Edirne'den bağlantılarımız olacak. İlk olarak dilerseniz Diyarbakır'a gidelim. Diyarbakırlılar bayram namazı için tarihi Ulu Camii'yi doldurmaya başladı. Oradaki atmosferi muhabirimiz Burak Dundar aktaracak bizlere. Burak günaydın. Hemen sözü sana bırakacağım. Neler aktaracaksın?
Evet. Günaydın Tunç. Diyarbakır'dan, Kadimşehir Diyarbakır'dan tüm Türkiye'ye hayırlı bayramlar diliyoruz bizler de. Diyarbakır'da şu anda bayram namazı eda ediliyor. sıfır beş elli altı itibariyle ezan-ı Muhammedi okundu ve cemaat şu anda Ulu Cami'de, tarihi Ulu Cami'deyiz bizler. Cemaat şu anda bayram namazını, Ramazan bayramı namazını eda ediyor. Ulu Cami Baş İmamı Osman Yağmur kıldırıyor bu namazı, bayram namazını. Evet, Anadolu'da İslamiyet'le tanışan ilk topraklar Diyarbakır ve Diyarbakır'da da oldukça önemli bir mekan burası. Manevi yönden oldukça mekan, önemli bir e, mekandayız, önemli bir camideyiz. Zira Ulu Cami İslam aleminin beşinci haremi şerifi olarak kabul ediliyor. Diyarbakırlılar da şu anda hafif soğuk bir hava hakim ama ona rağmen dışarıya da taştı cemaat. Şu anda caminin içi tamamen dolmuş durumda ve cemaat dışarıda ve caminin birçok noktasında bayram namazı için bir araya geldi. Diyarbakır'da, Kadimşehir Diyarbakır'da dediğimiz gibi Anadolu'da İslam orduları tarafından fethedilen ilk topraklarda Ramazan ayı o manevi haz doruklarda yaşandı. Farklı etkinliklerle ve bugün de özellikle tarihi camilerde, şu an bizim bulunduğumuz Ulu Cami'de, yine Hazreti Süleyman Camii'nde, yine yirmi sekiz sahabenin mezarının bulunduğu Hazreti Süleyman Camii'nde, Nebi Camii'nde, Kurşunlu Camii'nde, özellikle tarihi Sur ilçesindeki bu tarihi camilerde cemaat e, akın etti bu tarihi camilere. Bizler de tarihi Ulu Cami'deyiz. İslam aleminin beşinci haremi şerifi olarak kabul edilen Ulu Cami'de e, şu dakika itibariyle bayram namazı eda edilmeye devam ediyor. Birazdan hutbe ile birlikte eller semaya açılacak ve Ramazan ayının bitmesiyle birlikte Ramazan bayramına kavuşmanın sevinci yaşanacak. Bizler de buradan T R T Haber ekipleri olarak Türk İslam coğrafyasının ve bütün İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyoruz Tunç.
Ve bayram namazını Ayasofya-i Kebir Camii'nde kılmak isteyen İstanbullular tarihi camiye akın etti. Ayrıntıları Aslıhan Karslı bizlere aktaracak. Aslıhan.
Evet, Ramazan ayı bayramla taçlandı, oruçlar tutuldu, teravihler kılındı. Sıra geldi bayram namazına. Bizler şu anda İstanbul için çok önemli bir noktadayız. Ayasofya Camii'ndeyiz. Tabii İstanbullular da Ayasofya Camii'ne gelmek için sabah saatlerinde hemen yola koyuldular. seksen sekiz yıl aradan sonra aslında sık saflar tutuldu. Geçtiğimiz yıl yine bayram namazı kılınmıştı Ayasofya Camii'nde, ancak koronavirüs tedbirleri kapsamında kontrollü ve e, maskeli, mesafeli olarak yürütülmüştü bayram namazı. Ancak bu sene tedbirlerin de kalkmasıyla birlikte vatandaşlar Ayasofya Camii'ne akın etti. Ayasofya Camii'ne hasret atalardan, dedelerden kalan e, sözlerden, miraslardan dolayı o bayram namazlarını Ayasofya Camii'nde kılmak için çok sayıda İstanbullu, hatta sadece İstanbullular değil, gözlemlerimizi aktaralım. Çok sayıda yabancı turist de var burada. Seccadelerini alıp geldiler. Cemaat artık camiye sığmadı ve şu anda kameraman arkadaşım Selim Sinan Gümüş'ün de ekranlarınıza aktardığı gibi dışarıya taştı cemaat. Seccadesini alanlar, yer bulanlar hemen burada caminin avlusunda saf tutmaya başladılar. İstanbul'un bin dört yüz elli üç yılındaki fethinden müzeye çevrildiği bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar cami olarak kullanılan Ayasofya seksen altı yıllık müze fonksiyonunu tamamladı ve yirmi dört Temmuz iki bin yirmi yılın iki bin yirmi tarihinde yeniden ibadete açıldı Ayasofya Camii Kebir. Büyük bir heyecan yaşanıyor tabii bugün burada. Dediğimiz gibi seksen sekiz yıl aradan sonra safların sıkı tutulduğu bir bayram namazı olacak. Görüyorsunuz şu anda çok büyük bir kalabalık var. Hava da aslında serin olmasına rağmen insanlar dışarıda bayram namazını eda etmek için bekliyorlar. Tabii namaz öncesinde altı otuz dörtte kılınacak bayram namazı. Namaz öncesinde hem Ayasofya Camii'nden hem hemen karşısındaki Sultanahmet Camii'nden dualar yükselmeye başladı bile. Burada çok tatlı bir telaş var. Gördüğümüz kadarıyla çok hareketli bir görüntü var. Sadece İstanbullular değil, çok sayıda yabancı turist de burada Ayasofya Camii'nde bayram namazını kılmak için erken saatlerde buraya geldiler. Tabii trafik yoğunluğu da oluştu. Bizler de gelirken çok güçlük çektik. Bu civarda akın akın hala da insanlar gelmeye devam ediyor aslında. Yaklaşık yirmi dakika var bayram namazına ve kalabalık artmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Tabii eller duaya açılacak bugün ümmet için, memleket için, kendileri için insanlar dua edecekler burada. Yüzlerce kişi bayram namazında buluşacak. Hep bir arada kardeşçe bayramlaşma da olacak bayram namazının ardından. Önce burada cemaatle bayramlaşılacak, ardından burada beraber kahvaltı yapmak isteyenler civar restoranlarda bayram kahvaltılarını yapacak. Kimisi de kalabalık aile sofralarına, bayram kahvaltılarına gidecek. Ancak yine cemaatle birlikte, mümin kardeşlerle birlikte burada bayramlaşma faslı yaşanacak.
Namazın ardından da artık insanlar büyüklerinin ellerini öpmeye gidecekler ve bayram başlamış olacak. Dediğimiz gibi altı otuz dörtte kılınacak burada bayram namazı İstanbul'da. Ayasofya Camii'nde seksen sekiz yıl aradan sonra safların sıkı tutulduğu bir bayram namazı olacak. Bu sebeple de İstanbullular çok yoğun ilgi gösterdi. Hem Ayasofya Camii önünde hem de Sultanahmet Camii önünde büyük kalabalıklar oluştu. Cemaatler artık camiye sığmadı ve dışarıya getirdik, yanında getirdikleri seccadelerle dışarıda saf tutmaya başladılar. Tabii büyük bir bayram heyecanı yaşanıyor. Namazın ardından da bayrama artık başlayabilecek insanlar, bayramlaşmaya başlayacaklar diyelim. Bizim buradan aktaracaklarımız bu kadar.